Kodumun çocuğu.
Sağın.
Koşarak bir tane vurdum. Helal.
Smoke olabilir.
Huh. Eleman A'ya döndürebiliriz birden.
Smoke yaptı.
Ananın ne?
Arkadaşlar enterinizi aldım.
İleriyi tarıyorum.
Kodumun çocuğu seni.
Adamlar şey.
Helal.
Vay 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 öğrettiğim
Let's do it bang bro, anladın?
Drone gönderiliyor.
Drone kaldırdı bra.
Sadece drone değil.
Yok yok. Short'tan kaldırdı galiba.
Ne tarıyorsun lan? Çocuğu.
Short'a cross'um.
Hala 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 sus sus.
Ama de. Short pikleyecek, short pikleyecek. Nasıl sonum A'dayım.
Tamam hala oradalar.
Short pikleyecek.
Vur o zaman.
Geri dönerler köse.
Evet evet. Hala oradalar. Full shift bekliyorlar kanka.
Reveal'ın var mı? Longa.
Var.
Girdi. Short çıktı, smoke var üstünde.
Öldü bir daha.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Abi.
Bakın şimdi.
Ölme ölme, Clove ölme.
Bekle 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 bekle.
Clove düşecek, az bekle.
Demek Clove ölecek.
Çık geri köse. Çık geri.
Öldü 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 bırak.
Nice.
Lan lan.
İşte bu. Maşallah be.
Tiksiniyorum şu sözlerinden. Aptal aptal laflar.
Double'lara bekle geliyorum. Atma lan.
Ya B önünde beklerse çok korkuyorum.
Dur geliyorum.
Hiçbir şey olmaz. Git ya git.
Bekle soldan bakacağım.
Bu longa bakıyorsun inşallah.
Var abi bir.
Var var kamera.
Smoke mu?
Abi geldi.
Enseledim.
Ne?
Bekle geliyorum arkadan window'dan.
Allah belanı versin Clove.
Spike yerleştirildi.
A-Link'e kaçtı bir galiba. Çıktım vurdun köse.
İleriyi tarıyorum.
O ok olmadı ama.
İkisi de X'e de vurdum.
Helal. Backside. Helal.
Böyle at. At artık.
Hani oğlum?
Drone gönderiliyor.
Short geçen yok minik kuşum, niye açtın öyle bir şey?
Bence C C C C.
Yo yo biliyorum abi.
C C C ne? Ülkücü müsün oğlum sen?
<laughs> Oyun C.
Sus.
Bu nasıl Urfalı? Life game atsana içeri yazıyor adam. Adam değil kateymiş pardon. İçeri A kal, içeri A kal. Domatesim.
Girmedi, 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 girmedi.
Domatesim benim, A'ya git. A'yı almıştır şu an. Longa cross'um. A da almıştır yüzde doksan.
Ee, double door önü var. Double door önü bir tane var.
A bir ölü.
Görüş. Ölme vakti.
Reveal var mı güzel?
Double door yedi.
Vur onu, vur onu.
Yerde abi. Ya yeter.
Vurdum.
Evet. Girdi site.
A mı?
Spike yerleştirildi.
Oha.
Ananı nereye kurdunuz? Andrev'in de bomba. İki tane Andrev'in gördüm ben.
Ee, bir canı var.
Beklesene arkada.
Short'un bir canı var. Short.
Side side side. Silah değişelim mi? Gireceksin mi?
Solda bir.
Helal.
Nice. Sol Andrev'indaydı.
Soldan sol sol. Biri short, biri sol.
Bir düşman kaldı.
Sol short last short.
Nice. Short. Nice, helal.
Helal.
Guys, you don't need to steal. You can get expensive skins on Keydrop.
Keydrop, your Christmas present.
Cypher mid muhtemelen. Kamera attı.
Aynen kanka. Koşarak bir tane vurdum.
Bıçaklandı.
Helal. Geldim. Long'una bakacağım.
Görüş kısıtlanıyor.
Helal.
Spike A'da düştü.
Helal.
Bir smoke olabilir.
Kaçış.
Vuramadım yüz. Ay elliymiş. yüz değil.
Kör kör kör. Site kör.
Körüm mü? Körüm. Hem ulti yiyorum. Side içi.
Phoenix low H P heal alıyor. Bir diğeri short.
Heal'lanıyor şu an. Heal'lanıyor şu an. Diğeri de short.
Bir düşman
Helal short diğeri. Yardım et, koş koş push short'a bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hiç vuramadın mı?
Tek tabanca.
Geri zekalı.
Lan koşuya.
Ne bu Adana
Flash çıkacak buraya. Buraya smoke acil.
Ama koşuya. Beşe de sen.
Beş.
Yakıştırın.
Geç kaldı ya.
Öldü.
Döneyim mi?
Ya,
seksen seksen
Döndüm döndüm.
Bir düşman kaldı.
seksen seksen.
Site.
Side'da.
Spike A'da
Flash'ın var oğlum. Yapış duvara, flash at. At chain'i arkasına.
Aa.
Oo.
Koyayım seninle.
Ayakta kalan son
Ya yüz kırk dört yüz.
Ya.
Gelsene lan sen.
Lan C'den dönüyorum. Gelsen artık vuramadın adamı. Bana ne kızıyor?
Vuramadın da oğlum.
Altında.
Altında vur artık.
Helal. Fuj R P'si galiba bu.
Ananı.
Ne?
Şimdi eğlenme sırası bende. İyi uykular.
Double door tuzak yok edildi.
Var var var.
Mert dikkat et, Mert dikkat et.
Bir düşman kaldı.
iki iki o da orada.
Double door Lan koyuyor.
Helal beyler.
Oğlum ne oluyor?
Oğlum yalandan iki tane adam vurduk.
Ne yaptınız siz? Eşekler.
Duvar taradı iki kişi ölse.
Helal.
Ya.
Evet, evet.
Evet.
Görüş sağlıyorum.
Ee, Phoenix C.
Ben gittim kanka.
Sova C. iki C.
Ben arkası
Onu. Kır artık o oku.
İçeri dönebilirsin bebeğim.
Köse yapma. Helal lan.
Ne yapma lan? Ne yapma lan?
İntihara gidiyorsun sandım oğlum.
Mal mısın oğlum sen?
Pardon.
Beyler.
İçeri ne yapıyorsun?
İki var burada. Ya ne şerefsiz.
A'yı bırak, A'yı bırak.
Yavaşsın.
Baitliyorum oğlum sana, sus.
Döndü.
Ya yüz on dört sova, yüz on dört, yüz on dört. İkisi de burada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice. O da oradaydı.
Spike A'da düştü.
Nice, helal.
Oğlum benim eğimime kim çıkabilir kanka? Manyak mısınız ya? Ya kapat bilgisayarı ya.
Ben
Tamam kardeşim.
Yok abi bir şeyden değil ya.
Bence arkasına trap attım ya. Bence oyna. Oha.
Koş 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 C'ye koş.
Bak sana bir tane atıyor.
yüz on beş ölmüyor oğlum adam, yüz on beş ne?
Oğlum Spike ben demiş.
yüz on beş
Uzuna uzuna kur.
Ay.
Ay.
O da öldü. Claw yüz on beş o da orada.
Kaldı.
C arka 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 arka.
Arka.
Hazır mısın? Poyo.
Hazırım.
Ay.
Abi yazılım almışım.
E öyle bundan sonra baktık olmuyor. Anakarta takalım dedik, işlemciyi kendi vursun. Riot'la banlayamıyormuş böylece. Öyle duyumlar aldım. İki senedir ban yemeyen yayıncılar varmış hileyle oynayan. Puh. Kırın onu ama. Beyler. Beyler.
Kırsana oğlum.
Lan smoke atıyorum, smoke atıyorum.
Abi hiç kimse bakmıyor.
Smoke atıyorum.
Ben de arka. Körüm. Fena körüm.
Flash bekliyorum. Anti flash'ım. Vazgeçtim. Short'a kaydım ben de ya.
Burada sağda sağda sağda.
Arka arka. Arka rush arka rush arka rush.
Spike taşıyıcımız
Beyler.
Oğlum koyayım ya. Çıkıp beni vuruyor.
Spike A'da
Side içi lan.
Arka long geldi.
Biri long. Bir C T'ye bakacağım ben. J T.
İkisi de galiba, ikisi de ikisi de.
Geldim. Long'a beraber.
Bir düşman kaldı.
Bu ikili vermez el ya.
Param var lan.
Bir story atmam gerekiyor can hocanlar.
Ha, tamam.
Çekilişlerin devamının gelmesini istiyorsanız vatangame nokta com'dan alışverişlerinizi yaparsanız ve benim linkimden kayıt olursanız beni berhudar edersiniz efendim. Eyvallah, şimdiden çok sağ olun. Şu story'e bir bakın, hepinizi bekliyoruz ama. Lütfen. Ricardo.
Sağın.
Kırıldı mı trap?
Yürü yürü yürü.
Allah.
Yakın A W P smoke içi çıktı. Kanka smoke'ları böyle atma artık ya.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Bekle.
Bronz mu s*** koyayım ya?
Drone kır ama kanka ya.
Helal. Bir tane C T. İki C T, iki C T, last two C T.
Ne shift basıyorsun oğlum? Backside.
Güzel flash var. Flash'tan sonra pick alın. Sağa geçti biri. Birisi smoke'da. Nice.
Geçen bir tanesi YouTube'a yazmış ya. <laughs> Omen'ın şey ne? Ben gümüş üçüm. Omen'dan elli sekiz kat daha iyi smoke atarım falan filan diye.
Doğru abi, bu YouTube yorumları doğru. Kıracağım ben oku kanka. Hiç yürüm, direkt koşuyorsunuz beyler.
İleriyi tarıyorum.
Ne görecekler ki?
Gölgeler durmaz.
Geliyor.
Gözlerini görüş kısıtlanıyor.
Yakın smoke içi.
Yürüsenize Allah rızası için.
Öldü, o da öldü.
Side.
Vurdum vurdum.
Etkisiz.
Nice.
Bir tane daha var.
Plant Sova.
Pardon. Lan ya. Korusana kanka bak ya.
seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
A hiç pick atmıyor. Oyunu double door'dan C yapalım. C long'a ben tek gidiyorum. Varsa gelecek, beklerim beyler. Kamera var. C long. Muhtemelen şu anda C olduğunu düşünecek kanka. Eleman A'ya döndürebiliriz birden.
Smoke yaptı.
Ananın Aa! Aa!
Ölme vakti.
Beyler ama
Bekle.
Döndür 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 döndür. Döndürebiliyorsan döndür A'ya. Yürü yürü yürü, A boş yürü. Full koşu.
Boş. A boş olmayabilir bu arada. Claw bilmiyoruz.
Olamaz ya A'da.
Bir düşman kaldı.
C T'dedir o. Şu anda C T'ye baksana.
Ya.
Yok B'deymiş, nice.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Bu maç YouTube'a gider ha. Hi YouTube.
Gider.
Ve karşınızda bu videonun kazananları geliyor efendim. Daha... Bu videonun daha sonuna geldik. Bu dakikaya kadar beni izleyen herkese çok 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 teşekkürler. Öpüldünüz. Muah.